Kamra batırır sanatı var ya. Vay, vay Hüsnü abi. Yıllar önce de seni çekmiştim böyle. Biliyor musun? Diyorum yıllar önce seni yine burada çekmiştim. Şefim niye çekicem ben ya? Meşhur oldun da yine güncü sesin. Gördün mü Ögürses'i e gördün? Orada sinaylar da. He, tamam tamam. Sabah Ögürses'in tosunun var mı? Ne? Tosunun var mı et tosunun? Yok. dnt没 <inaudible> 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 Deniz ne haber? İyi, senden haber? İyidir, iyidir. Vay be, kara kaçan da iyiymiş ha. Evet. <laughs> Aleyküm selam.